Bizi uzaylılar mı yarattı?
Bak. E tabii ki uzaylılar yarattı. Yani Allah'ın emriyle oluyor bu da.
Hı.
Tanrı'yı konuşacağımız zaman onun zatıyla alakalı bizim tahayyüllerimizin çok ötesinde tahayyül edemeyeceğimiz bir şey olduğu için ne desek boş olur. Ama onun yaratma şekli sebepler üzerine. Ve o sebeplere baktığın zaman da karşımıza uzaylılar gözüküyor. E zaten Kur'an'da da anlatmış. Melekler diye bahsetti. Uzaylılar işte yani. Bunlar bir laboratuvar, bir genetik mühendislik projesinin ürünü olarak bizi ortaya çıkarıyorlar. İnsan ortaya çıkıyor.
Peki o zaman yaratılış efsanesi hep şeyle başlar ya, Adem'le Havva'yla başlar.
E tamam, orada başlıyor.
Biliyorsun. O zaman ama onlar da uzaylı mı?
Orada uzaylılar yine giriyor devreye işte. Sirius yıldız sistemi içerisinde bir krallık var. Ve bu sistemin kralı da Rahman. Şimdi burada Tanrı'nın zatı kısmı kavrayamayacağımız bir Tanrı kavramı var. Ama hem Kur'an'da hem Tevrat'ta ve diğer bütün inanışlarda <laughs> anlatılan sanki o yarattığı sistem içerisinde tecessüm etmiş gibi, yani cisimlenmiş gibi. Benim şeyim değil bu, fikrim, iddiam değil. Metinlerde karşımıza gördüğümüz şey bu. Kur'an'da da böyle bir kral var. Bir bildiğin kral ya, zaten El Melik diye söylüyor. Melik demek kral demek yani.
Hı, Malik, Melik.
Tabii. Ve o da Rahman. Ve hatta bunu Sirius'un efendisi olduğu Kur'an'da da söylüyor Necm suresinde. Vallahu Rabbu Şara. Şara dediği Şira'da Sirius'tur. Orada bir krallık var. Burası göklerin krallığı, yani mülkü semavat. Orası çok gelişmiş yüksek bir medeniyet var. Bir uzay medeniyeti ve bu bir galaktik bir federasyon var burada. Ve burada insanın yaratılmasına karar veriliyor. İnsan yaratılıyor ama insana bir koşul getiriliyor. Diyor ki bu soyla, bir soy var orada. O soyda cinler denilen soy. Yani alien kelimesinin tam Arapçadaki karşılığı da cindir. Bu soyla akraba olmayın diyor. Hep bizi çeviriler, mealler yanıltıyor.